Sen bu kurtlar sofrasından çıkamazsan ona yanarım. Şerefli bayrağı burca dikemezsen ona yanarım.
Köşe Takımı YouTube kanalından herkese merhaba. Kurtlar Sofrası programıyla karşınızdayız. Bugün konuklarım Alperen Selvi ve Ebu Bekir. Ben Hilmi Uslu, sizin karşınızdayız. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet Alperen.
Hoş bulduk hocam. Hoş bulmadık. Çünkü kötü bir gün bizim için.
Evet, yayına başlamadan önce bugünkü duygularınızı alalım.
Yani
Ya sizin için cidden çok acı verici bir gündü. Sizin adınıza çok üzüldüm ya. Bildiğin yani insan içine çıkamayacak duruma gelenler var aranızda. Dört yemek nedir amına koyayım arkadaşım ya.
<laughs> Ee, ne demiş Yılmaz Vural?
darmadağın.
Bize tecavüz ettiler diyor ya. Yani ben onu yaşadım bugün gerçekten. Evet.
Ee, peki Alperen sen kendi evinde iki iki berabere kaldın.
Ah, ah. Şimdi em, kelimeler bazen yetersiz kalır. Nasıl oldu anlamadım. Yani herkesin sağ kolu sol bir şeyi Yakup. Hiç beklemediğimiz zamanda geldi. Beni kendi sahamda bir de öne geçti. Zorla beraberliğe sevindi. Ya beni ölümü gösterdi, beni sıtmaya razı etti. Çok kötü bir pozisyon, çok kötü bir duygu durum bozukluğu içindeyim. O yüzden em, önümüzdeki maçlara bakacağız. Yarın Haydar'ın içinden geçeceğim. Yarın beni bekle Haydar. Sana dar edeceğim dünyayı Haydar. Saygılar.
Saygılar bizden kardeşim. Yani cidden yaşadığın ruh haline anlam veremedim bir an. Neler yaşamışsın, neler olmuş. Ama sorun değil. Biliyorsun burası Kurtlar Sofrası. Buraya geldiysen bunlarla karşılaşacağını bilerek geldin. Bakalım
Abi karalar bağlamamak lazım ya. Ligin daha bilmem kaçıncı haftası. onuncunun on puanı var. Birincinin on altı puanı var. Bu ligde herkes şampiyon olabilir. Ama ama buradan bir açıklama yapacağım. Ben o Manchester United'ın göstereceğim onu.
Aman hocam, aman hocam, aman yayındayız hocam, aman.
Ona göstereceğim.
ne yapıyorsun hocam?
Ona göstereceğim. O Manchester United var ya. O, o Central mı, Mentral mı, ne haltısa nasıl bir taktik uyguladı bilmiyorum. Yani abi olmaz abi. Olmaz. Yani ben o deplasmana maç kazanmaya gittim. Kazanamadım mı? Deplasmanda puan almaya gittim. Adam içimden geçti. Böyle bir şey olamaz. Ee, O S M'nin hilesini biliyor. Stadyum seviyesi de iki. Abi ben stadyum seviyesi iki olan Fulham'a gittim. West Ham'a gittim. Biriyle berabere kaldım, birini yendim. Bu adam bana dört çakıyor. Yani bu bir hile var bu işte.
Kadro değerinde de görüyorsunuz. yirmi sekiz tane oyuncusu var. Kadro değeri sekiz yüz on altı milyon. Net hile var. Bugün bir oyuncu almış. Yazdım, dedim ki fotoğraf at. Diyor ki haftalardır transfer listesinde oyuncu. E, onun da mı fotoğrafını atayım? E, e, biliyorsunuz ki aramızdaki tek, yanlış bilmiyorsam e, tamamıyla gözü gören tek kişi e, kör oynatıyor e, beyefendi kendisi. Ben burada Hasan'a sesleniyorum. Hasan, hileci hurdacısın. Gruba getirdiğin adam da hileci hurdacı. Ben bu yenilgiyi kabul etmiyorum. Hakemlerde, federasyonda, herkeste sıkıntı var. Bu lig şaibeli.
Ya arkadaş.
Şaibe, şaibe yüksektir. Ebu Bekir abicim, sana bir tavsiyem var.
Ya
Ledesma şerefsizinin de maçı sattığını düşünüyorum.
Ben de.
İddia oynamış. Ne? Şerefsiz o. Şerefsiz kaleci. Onu kadro dışı bırakayım da görsün.
ya kardeş sen bak bir antrenör olarak takımını iyi hazırlamazsan, moral, motivasyon olarak, konsantrasyon olarak hazırlamazsan, oyuncuların karnını adam akıllı doyurmazsan aha böyle çakarlar sana.
Ya daha ne halt yiyeyim ya.
Oradan Hasan'a sallamakla, Oğuz'a sallamakla, şuna sallamakla, buna sallamakla olmaz. Bak ben, ben oyuncularıma baktım. Kapı gibi dört bir yendim bugün.
Kimi yendin amca?
Kimi yendin?
Kimi yendin amca sen?
Yani ben yılların takımı Burnley'i yendim. Kaç yıldır Premier
Of.
Önce
Lig'de bu takım?
Kaç yıldır?
En az <laughs> üç beş var işte.
<laughs> Saydın mı lan? Saydın mı elinle?
on beş yıldır var bildiğim kadarıyla.
Ya kardeş var ya. Ligde de böyle oldu yanlış bilmiyorsam var ya. Bu Manchester United geldi Arsenal'a çelme taktı. Gerçek hayatta diye bu O S M'de gerçek hayat esintileri görmeye başladım. Ee, sıkıntılı bir O S M bu O S M.
Abi sana bir tavsiyem var. Belki içini rahatlatır senin. Erman Toroğlu'nu bilirsin değil mi? Bütün eve tavana abi ayna döşemiş her yere.
Evet.
Sen de her yere ayna döşe. Ee, güzel olur belki. İçin rahatlayabilir. Bu döşemenin üzerine.
Köşe takımı, döşeme. Bu
Evet.
Ee, Alperen gelelim.
programda çok.
Ee, bence bu iki ikilik sana bir puan kazandırdı ama iki puan kaybettirdi. Bir, burada da bir döşeme var sanki. Rakibin kimdi Alperen?
Rakibimiz e, Hasan'ın sağ kolu Yakup abi. Yakup yüksek tavan. Kaya. Yüksek kaya.
Adam gruba mesaj atmış Hilmi.
Vallahi bu sefer yüksek kayaya çarptın Alperen.
Adam gruba mesaj atmış.
Çok.
Lukaku'yu da kadro dışı bıraktım. İki maçtır o neydi belirsiz Brooks gol atıyor, asist yapıyor. Ama görür yarın Brighton'da oynuyor. Brighton'ın menajeri de Alperen'in arkasında oturuyor zaten. Şimdiden söyleyeyim. Yarın ben de Ledesma denilen şerefsizi kadro dışı bırakıyorum.
Bakalım. Ya kendine gelir bir maçtına bir serbest e, kadro dışı bırakayım bakayım. Belki kendini toplar. Yarınki maçta yok. Buradan herkese bunun bilgisini veriyorum. Yarın yılların kalecisi Ter Stegen oynayacak. Bakalım hayırlısı.
Bakalım şimdi maç sonuçlarını hemen hızlıca okuyalım. Ondan sonra muhabbetimize devam edelim. Dediğim gibi Premier Lig'in gururu, ligin göz bebeği, parlayan yıldızı Brentford dört, Burnley bir, Wolverhampton sıfır, Newcastle United üç, Bristol bir, Tottenham üç, Everton <laughs>
Brighton mı?
Yalnız bazılarının İngilizce telaffuzu çok iyi, bazılarınınki sıfır. Var Tottenham dedi tam olsun abi ya.
Tottenham aynen. Aynen.
Everton sıfır, West Ham United dört, e, Aston Villa iki, Bournemouth iki,
<laughs>
<laughs> C H S A beş, Luton Town sıfır, Liverpool dört, Sheffield United sıfır, Fulham iki, Crystal Palace sıfır, Manchester United dört, Arsenal bir. Yani bugünün en ağır tecavüzü. Northampton iki, Manchester City sıfır. Bir de günün flash sonuçlarından bir tanesi de bu. Hemen az önceki sizin maçları e, ufak ufak değerlendirdik. Yani bence bu maçların üzerine daha fazla konuşmaya gerek yok. Yani Ebu Bekir sen ya söyleyeceğini söyledin. Yani ben hiçbirine ne kadar inanmasam da, söylediklerine ne kadar zerre kadar güvenmesem de yine biz Kurtlar Sofrası olarak, yani Köşe Takımı YouTube kanalımız olarak milyonlarca kişi izliyor bizi. Yani herkese söz hakkı veriyoruz. Yani ne kadar inanmasak da söylediklerine. Yani yine de birkaç kelam daha etmek istersen söyle.
Ederim. Ederim.
Söyle.
Ne ederim? Şu bir kere şunu de söylemek istiyorum. Nottingham Forest iki bir, iki sıfır yenmiş City'yi. Ee, yani Mehmet abi, Mehmet abi dedik. Saygı duyduk da artık boku çıktı. Ee, bok gibi oynuyor. Benim için hiç sürpriz falan da değil. Mehmet abi istifa ed artık. Ee, iyice leş gibi top oynamaya başladın. Ligin tadını kaçırdın. Aynı averaj takımı gibisin. City'yi ne hallere düşürdün. Guardiola'dan sonra takımın başına gelen Philip Koku gibi bir şeysin yemin ediyorum. Ee, buradan seni istifaya davet ediyorum. Chelsea'nin menajerine söylüyorum. Ee, kafasına göre takılır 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 gelir kesin bana çelme takar. Ben biliyorum onu. Ondan sonracığıma başka kim?
Adam burada beş atmış, daha adama ne söylüyorsun?
La atmış bir şey demiyorum zaten. Kendini toplamaya başladı, gelip bize çakacak. Ondan sonracığıma başka kim var? Burada burada çok da ha Tottenham'a diyeceğim. Tottenham'a demek istediğim bazı şeyler var. E, haftalardır leş gibi top oynuyor. Geliyor Brighton'a kaldırıyor. E, dua etsin Brighton menajeri bu sene bir şey deniyor. Yoksa kim kime kaldırırdı görürdü o. E, başka da diyeceğim bir şey yok.
Yarın ben
Evet.
ben yarın çok fena yaslayacağım onu.
Alp.
Ee, benim motivasyon kaynağım da var. Motivasyon kaynağımı da alıyorum. Ee, Seçil bana çok güzel motivasyon veriyor. Yarınki maç için özel motivasyon alacağım ondan. Ve hatta şu an abi fotoğraf göndermiş ama yayında olduğum için bakamıyorum. Acaba ne fotoğrafı gönderdi?
Gönder ekrana yansıtalım.
Yok abi, ne olur ne olmaz.
Kardeş Rasim Ozan gibisin. İyi üfürüyorsun ha.
Evet. Bu arada bizim e, Seçil'le özel olan ilişkimize Ahmet abi niye karışıyor? Gruptan bana demiş bu kız niye ağlıyor demiş. Size ne bizim özel hayatımızdan Ahmet abi? Ha? Yayına da gelmedin. Sonra benim yatacağım dedin. Benim kimse özel benim benim kimse özel hayatıma karışamaz.
Ahmet abi önce yedi bokları temizlesin.
Herkesin kendi kuralları, kendi yaşantısı, kendi hayali vardır.
Hayırdır enerji, bu nasıl bir sinerji? Haterlarım oluyor alerji. Umurumda değil. Kim bu berlenci? Almam alerji, lan alerji. Alo, Hilmi.
Efendim Engin.
Bana O S M al.
<laughs>
Sorsana. Tamam aşkım demen lazım şimdi.
<laughs> Utandı utandı Hilmi abi utandı.
Hadi hadi. Daha diyeceklerim var. Alo Engin.
Alperen var, Engin yok.
Alo, tamam o zaman. Alo Alperen.
<laughs>
<laughs> O zaman bir de Pedri.
Pedri, Hasancan Sıvışan.
Pedri.
Hasancan Sıvışan'ın değişik fantezileri topladı bütün çocukları.
Hasan Can Sıvışan. Hasan Can Sıvışan. Zaten gördünüz mü anketi? Maçı kim kazanır? Hasan Can Sıvışan mı? Hasan Ağlayan mı diye anket yapmış. Evet, bu Parametrik Hoca adlı kişi gerçekten e, yanlı. Hasan Can Sıvışan'la birlikte de zaten e, bir koalisyon içerisine girdi. Eminim ki ligin ikinci yarısı ona da e, yarı yolda bırakacaktır. Eminim. Yüzde yüz biliyorum. Yani Parametrik Hoca'nın karakterini çözdüm. E, bir de bu Brentford'un botlara sekiz gol atan bir tane S L A'sı var. Rafa Leao diye. Ligin başında adını söylemeyi bilmiyordu. Rafa Leao diyordu. Şimdi benim forvetim, benim S L A'm, benim forvetim bir güzel ki, bir güzel ki. Aha baksana Ronaldo da katkı veriyor <laughs> diye şov yapıp duruyor.
Şu an tam da ekranlarda gol krallığı ve asist krallığı var. Hemen e, laf açılmışken ona da diyelim. Yani gol krallığının li- listesinde Rafa Leao. İkincisinde Cristiano Ronaldo yer alıyor. Asist krallığının
Ya değil. Buradan görüyor beyefendi. İkinci Cristiano Ronaldo değil. Üçüncü.
ikinci Cristiano Ronaldo kardeş burada.
Ya senin listende yanlış kardeş. Benim O S M'mde Vinicius Junior görünüyor.
Vinicius Junior'ın yedi golü var. Üçüncü sırada kardeşim.
Bizde de ki yedi golü var. İkinci sırada görünüyor. Neyse bunlar polemiklere girmeyeceğim.
Ya abi siz bu işi beceremeyeceksiniz. Siz hem kovuyorsunuz Seçil'i. Üzerine Dilan Dilan diyordunuz. Ne oldu? Ha? Dilan'a da ulaşamıyorsunuz.
E Polat, Dilan yok.
Kim kim?
Bugün Polat var. Polat var. Polat'ın sesi çıkmıyor.
E Polat da işini güzel yapsın ya. Allah Allah.
Etilerim oluyor alerji.
Asist krallığında da ikinci sırada Ronaldo var. Birinci sırada e, Angeuso var ve Pedri var.
Birinci sırada bir de Pedri.
Aynen, bugün bir de Pedri'miz var.
Hmm.
Yani şimdiki bakalım bir de hemen şuradan e, lig tablosuna bakalım. E, sıralamamız nasılmış, nasıl değilmiş. Biraz da e, teknik bir aksaklık oldu galiba. Yayın biraz
Ya Fulham, Fulham birinci zaten.
Aynen, Fulham birinci. İkinci sırada West Ham.
West Ham ikinci. United üçüncü.
Üçüncü.
Liverpool dördüncü.
Aynen. Ee,
Abi çok saçma değil mi?
Aston Villa beşinci.
Ben ben dün liderdim. Lan berabere kaldım. Birinci sıradan beşe geriledim abi.
Bu ligin başındayız George. Ama sen canını
George
kardeşim.
sıkma. Sen canını sıkma.
Ligin
Sen, ben ve Hasan Kurtlar Sofrası'nın daimi üyeleri olarak Paramedigozi'yi, Avrupa Aslanı denilen adamı ve ve o averaj takımı olan Mehmet abinin City'sini haşat edeceğiz. Üçümüz birlikte bunların koalisyonu varsa, onların ittifakı varsa bizim de neydi lan o?
farkımız var.
Yok lan şey neydi?
onların doları var. <laughs>
Ha, bizim, bizim de T L'miz var oğlum.
Neyse yani e, arkadan gelen Berk gelirmiş. E, Brentford'u da unutmayalım lütfen.
Unutma unutma.
Ya peki Everton hakkında ne diyorsunuz? Şu an bakıyorum yani e, ya Everton işte yani adam altı puan üç puanı var ama yani üç küçüm,
Heh, Everton ya.
Ligden düşmez ya.
küçümsenmeyecek. He?
Ligden düşmez dedi. Ligden düşmez.
Yani umarım ama belli de olmaz yani. Hiç burası sonuçta kurtlar sofrası.
Ha, buradan bir de açıklama yapmak istiyorum. Şunu söyleyecektim. Ee, ligimize katılmak isteyen bazı arkadaşlarımız oldu. Onları bu lige davet edemedik. Sebebi lig başladı ve ilk maçlar oynanmıştı. Onlar da belli başlı bot takımların başına geçecekti. Wolverhampton gibi, Burnley gibi. O da lig içerisinde haksızlık doğuracaktı. Çünkü Alperen ilk hafta bota vurdu, geçti mesela. Gerçi Everton'la oynadı, pardon. Fulham bota vurdu. Geçti. İkinci hafta bot bana gelecek. Bot, bot değil adam menajer olacak. Yenileceğim, edeceğim. Puan kaybedeceğim. Haksızlık doğacaktı. O yüzden bu seneki ligi böyle başladık. Böyle devam ettireceğiz. Onu da söylemeyi unuttuk. Açıklamasını yapacaktık. İkinci hafta unuttuk.
Bu haftanın kovası Ledesma oldu.
Moderatör.
Ledesma bildiğiniz üzere Arsenal'ın kalecisi. İki buçukla mı oynadı? İki ile mi oynadı bu?
üç üç. Sahaya çıkana üç veriyorlar Alper'in dediği gibi.
Ya
<laughs>
Yani dört gol yemiş ama açıklamasında ben yemedim, rakip attı demiş.
Doğru. Kaleyi bulmasaydı avuta giderdi.
Sen ne yediriyorsun bu oyunculara?
İyi.
Valla domuz yediriyordum. Dedim ki biraz helal yedireyim. Helal yaramadı. Geri domuza dönecek.
Peki. Bugün bayağı bir şey yemişler ama abi.
yedi yedi yedi. on altı şutun dördünü yemiş. yüzde yirmi beş gol, gol yeme şeyi var. Garantili kaleci satışta. Herkese satarım. yüz dokuzluk kaleci satıyorum. yüze bırakırım.
<laughs> Lan Ledesma'yı mı satıyorsun?
Ledesma'yı satıyorum.
Lan onu kim alır oğlum? Onu alacak gerizekalı kim ya?
Oğlum koşa koşa alırlar la.
Nasıl koşa koşa alırlar? Allah'ını seveyim. Üçüne oynayan kaleci mi olur lan?
Oğlum onu kadro dışı bırakacağım. Düzelecek o. Kovayı verdin bidonu da ver bari.
Evet, Bidon da şey Goretzka. Yani bu da altı ile oynamış. beş ile mi dört ile mi üç ile mi oynamış bir forvet. Yani orada durmuş yani. Bir bok
Orta saha lan Goretzka.
yani bir, bir şey yapmamış. Orta sahada, orta çizgide durmuş yani. Orta yuvarlığa geçmemiş zaten. Çizgi oynamış adeta. Çizgiye basarsan yanarım diye orta sahanın içerisinde dolanmış durmuş.
Haftanın da bir sürü taktiği var tabii.
Yani Alperen'cim haftanın taktiği de sana kaldı artık.
Hangisini seçeceğiz?
Yani kendinden e, dört yüz milyon euro düşük bütçedeki bir takımla iki iki berabere kaldın dört üç üç B ile.
B ile kaldım abi.
Alperen bu işi bilmiyorsan çek git yoluna. Bizi de uğraştırma.
Çek git bebeğim uzaklara, çek git, bavulunu topla bebeğim.
Çek git bebeğim, çek git. Gidiyor musun Alperen?
Daha yapacak çok işim var.
Ne yapacaksın Alperen? Kime yenileceksin?
Ya,
Biz düştüğümüz zaman düştüğümüz zaman ayağa kalkmasını, daha güçlü kalkmasını biliriz.
Everton'a mı yenileceksin?
fıkra var mı la? Fıkra.
Fıkra mı?
İşte Alperen, Alperen fıkra anlat bugün hadi.
Fıkra yok mu?
Biraz siz bu yani moderatörüm ben. Bugün de siz anlatın hadi.
Ya geçen bir tane gördüydüm unuttum la. Fıkra vardı da unuttum. Ne olduğunu hatırlamıyorum ki.
Şu kral anlat la.
Kral mı?
La kral anlatılır mı lan?
<laughs>
Girdi oğlum o fıkra değil.
Abi biz abi
Heh.
yani biz kendimiz için bir e, kanal açmadık mı? Daha rahat, daha özgürce anlatalım diye.
Oğlum kralın.
Kralı niye anlatamıyoruz? Kural yok.
Ben anlatmam.
Oğlum o çok kötü. Kralı anlatmak. Kralı sana atak videosunu bir sonraki programda sen anlat. Bu, bu dün mü bugün mü bir şey yaptıydım bilmiyorum o neydi ya sana?
Hmm.
Onu hatırlayamıyorum. Çok hoşuma gittiydi benim.
Ya çok video atıyorum oğlum. Hepsini izleyemiyorum ki.
Bir baksan bir tane attıydım ya. Neydi o? Çok güzeldi ya. Bulamadım da geri unuttum. Şimdi bakıyorum mesajlarda da bulamadım. Mesajları bugün toptan silmişim.
Niye? Şey mi?
Bilmiyorum.
Pozisyonları küçültün.
Tem temizlik.
Şükredin.
O, <laughs> o çok iyi. O değil, o değil. O çok iyi ya.
Şey, web sitesinden parça parça e, de, e, bilmem ne diyor.
Dayı. O da değil, o da değil, o da değil. Bu arada Fenerbahçe'nin çok eksiği var İstanbulspor maçında arkadaşlar.
Niye ya?
Ni, kim var?
Niye eksiği var ki?
Fred yok.
Niye yok lan?
Fred yok, gene yok. Ciku yok. B K yok.
Lan Fred'e kaç maç ceza verdiler hadi?
Fred'in cezası ha düşmedi mi o ceza?
üç maç.
Lan ne yaptı? Hakemin anasına mı sövdü oğlum?
Yok oğlum.
Yo, ap, aptalca faul demiş.
Şey demiş. Stupid, stupid demiş.
He?
Stupid demiş. Aptalca faul dememiş. Stupid demiş direkt. Aptal demiş, aptal.
E, ap- aptal dedi diye hakem kırmızı kart mı gösterilir ya? Caner Erkin şey yapıyor abi.
Orospu çocuğu diyeydi.
Ali sen ne yapıyorsun amına koyayım ya diyor. Adamın üzerine geliyor, sarı kart gösteriyor.
Oğlum.
Stupid demiş. Aptal abi. Orada öyle faul mü verilir?
Oğlum stupid çok ağır la. Hani idiot, idiot falan dese neyse de stupid çok ağır.
Ya abi stupid çok niye abi aptal demek kötü bir şey demek değil ki.
Ya biri bana beş kendinden şey yap mesela. Oturuyorsun arkadaşına yan yanasın. Arkadaşın döndü sana dedi ki akşam dedi yemek yemeye gidelim mi la amına koyayım dedi mesela. Bu ağrına gitmez. Ama mesela desek ki sana Alperen akşam yemeğe gidelim mi la aptal dese mesela bu ağrına gider. Öyle düşün.
E sen sordun cevabını verdin.
Cidden çok. Yani futbolda zirveyiz ya. Hakeme sövüyoruz. Hakemi dövüyoruz. Yani yani
Şey, <laughs> çok hoşuma gitti ya. Geçen Hilmi sen mi anlattıydın? Kadın şey demiş ya, ya elhamdülillah demiş ya.
aynen aynen.
Eskiden doktor dediğin adamın yanına mı girebiliyordun ya demiş. Şimdi Allah'a şükürler olsun ki doktor dövebiliyoruz demiş.
Ya neyin sırası diyor.
Hiç.
Yazacağın iki parol diyor ya.
<laughs> Bir tane röportaj adamın şeyi vardı tamam. Bununla ilgili. Şey diyor. E, doktorlukta diyor iletişim dilimi değiştirdim diyor tamam. Hasta geliyor.
Çok iyi.
Niye geldin lan diyor tamam. <laughs>
Bayıldım. Yengen hasta diyor.
Ateşin var mı diyor. Ölçtüler yok diyor.
Bir tane de şey var ya.
Onu sormuyorum oğlum. Çakmağın var mı? Çakmağın diyor tamam.
<laughs>
Şey, şey, şey de çok iyi. Bir tanesinde de geliyor ya. Yengen hasta diyor. Bakayım diyor. Bana bak bana diyor. Benimkinin biraz daha hırıltılısı diyor. Yaz diyor. Rapor yaz diyor. Kaç kime yazayım diyor. Bana yaz diyor. Yengene değil bana yaz diyor. Kaç gün <laughs> yazayım diyor. O da çok iyi. O da çok iyi.
Yani
Röportaj adam iyi. Mahsun Karaca'yı seviyoruz ya.
Ya Mahsun abi iyidir ya. Ne demiş adam? Haram iyidir, helalde para yok.
Mahsun abi dedi bak hele. Sanki bana kırk yıllık emmoğlusu. Terese bak. Mahsun Karaca diyeceksin oğlum. Aramızda bir mesafe var. Biz de bir YouTuber olarak aramıza mesafe koymak zorundayız. Şimdi ona abi çekersek öteki YouTuber'larla aramız bozulur.
Tabii diye.
Deriz.
Bence YouTuber'lar kapatılsın.
Buradan da Eldiren'e.
YouTuber'lar kapatılsın.
YouTuber'lar kapatılsın aynen. Bir off tuşu olsun.
Vallahi doğru. Vallahi doğru.
Vallahi doğru da.
Evet. İyi de o zaman
Evet, Süper Kupa maçı ne zaman?
Ne?
ne maçı?
Süper Kupa maçı Galatasaray Fenerbahçe maçı.
O belirsin.
Abi bu şey olacakmış herhalde ya.
Ne?
E, kupanın kupanın yarısı Fenerbahçe, yarısı Galatasaray'a tak- şey yapılacakmış, verilecekmiş.
Öyle iş mi olur oğlum la?
bin dokuz yüz elli dokuz yılında yapılmış filmi.
Ne oğlum bu ne? Düğünde yarım altın mı takıyor? İki kişi olup da yarım tam altın takıp da yarım yarım mı yazdırıyor?
Vallahi bilmiyorum, öyleymiş işte.
E, e, sen olsan ne yaparsın ki abi? O maç daha oynanır mı? Daha, daha tuzu mu kaldı o maç?
Kardeş ben olsam Suudi Arabistan'da oynatmazdım mesela onu.
E, evet zaten olay baştan offside abi. Bunu başka bir
Katar'da oynatırdım. Katar'da daha çok para var.
Katar iyidir en azından ya. Katar'la en azından bir şey. Su Suudi Arabistan ne? Neyse. Onu farklı bir yayın olarak açabiliriz.
Neyse o zaman tamam ya yeter. Fıkra da anlatmıyorsun herhalde ya. Bu sen şoför anlatıcı.
Şoför?
Şoför?
Tamam başkanla eşya, başkanla eşeğin, şoförle eşeğin farkını.
Ee,
He.
evet. Şimdi bir tane başkan varmış. Başkan arabada gidiyormuş, tamam mı? Şoföre dönüp demiş ki, şoför demiş, şoför demiş. Efendim başkanım demiş. Eşekle demiş, şoför arasındaki farkı bilin mi demiş. Şoför canı sıkılmış, üzülmüş tabii, ne diyor bu diye. Nedir başkanım bilmiyorum demiş. Başkan da demiş ki eşeğe çüş dersin durur, şoföre de dur dersin durur demiş. <laughs> Demiş. Şoförün canı iyi bir sıkılmış.
Ay götür.
He, canı iyi bir sıkılmış. Arabayla gidiyorlarmış. Ben buna ne desem ne desem ne desem ne desem. Durmuş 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 demiş ki başkanım demiş size bir soru sormak istiyorum demiş. Söyle bakayım demiş şoför demiş. Başkanım demiş. Başkanla demiş eşek arasındaki farkı demiş bilir misiniz demiş. Başkan şöyle durmuş düşünmüş. Allah Allah demiş şoför demiş. Vallahi bulamadım demiş. Sen söyle demiş. Şoför de demiş demiş ki başkanım ne tesadüf ben de bulamadım demiş.
<laughs>
Ya sonunda bir şey çıkacak diye beklememiz ama.
O gün bugündür eşekle eşekle başkanların farkını bulamamışlar. Buradan da çıkarılması gereken dersi <laughs> çıkarsınlar artık.
Hı.
Aynen öyle. Köşe Takımı YouTube kanalındaki Kurtlar Sofrası'nın bu bölümünün de sonuna geldik.
Ben de sizin için
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
esen kalın.
Oy yiğidim oy civanım, tüketme umutlarını, zalimlerin tahtlarını yıkamazsan ona yanarım.